Savaşlar, kıtlık, baskı ve ekonomik fırsatların kısıtlılığı, insanlık tarihi boyunca en büyük göç dalgalarının nedeni oldu. Daha iyi bir hayat için yolculuğa çıkan insanların çoğuysa yeni evlerinde yabancı karşıtlığı ve ırkçılığa maruz kaldı. Din, dil, ırk ve kültür ayrı olmaksızın herkes temel insan haklarını ve özgürlüğü hak eder. Türkiye tüm tarihi boyunca daha güvenli ve parlak bir gelecek arayanlara sığınak oldu. Kuzey Afrika'dan Orta Doğu'ya, Balkanlardan Asya'ya. Türkiye beş milyondan fazla göçmene ev sahipliği yapıyor. Ankara, göçmenlerin getirdiği kültürel zenginliğe sahip olmaktan ve onların kendilerini geliştirebilecekleri istikrarlı ve güvenli bir hayat sağlama sorumluluğunu yerine getirmekten dolayı gurur duyuyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan adına tüm dünya sathındaki sayıları iki yüz yetmiş milyondan fazla olan göçmenlerin Uluslararası Göçmenler Günü kutlu olsun diyoruz.